He.
Ay, fiyatına bak zaman sen.
Tamam.
Bak şuna da.
Bakalım. Evet, bu da başka bir tane prensesli oyuncaklar.
Sesi çıkıyor.
Tamam, bu ne yapıyormuş Hafsa? Bu bunlarla ne yapabiliyorsun? Aa bak burada oyuncak şeyler, elbiseler var, görüyor musun?
Baba bu uçuyor, uçuyor alanlar.
Bir sürü. Bak çizmeleri var. Çizmelerini takabiliyorsun.
Evet.
Çanta takabiliyorsun tekrar.
Burada bir şey var. Baba bak.
Neymiş bunlar? Aa bunlar da küçük atlarmış. Küçük unicorn. Aa köpekmiş galiba. Değil mi? Ha buradaymış Hafsa, bak bak.
Bak.
Onu, onu, onlar buradan çıkıyor. Bak görüyor musun?
Ne?
Bak buradan çıkıyor. Bir sürü değişik değişik şeyler var. Köpekler var.
Evet.
Whisker Heaven.
Evet.
Evet.
Buna bindik. Baba bak yukarıda elbiseler var, kız elbiseler.
Aa evet, kocaman prenses elbiseleri varmış burada.
Gel.
Evet, kocaman kocaman prenses elbiseleri var.
Buradakilerine bak.
Hangilerine?
Doktor şeyi.
Hı. Başka?
Doktor abi.
Evet.
Buradakine bak. Biz buraya gelmiştik. Burada yapmış. Uyu.
Bunlara bak Hafsa, şunlara bak. Atlara bak. Küçük atlar varmış burada bak.
Hayır, onlar pony.
İşte pony atlar, evet.
Evet.
Bir sürü hem de. Evet, bu neymiş Hafsa?
Kedi gel.
Ee,
Bak burada şapka bir şey var.
tamam.
Kıyafeti.
Aa gözleri yandı.
Evet. Bak ve kapatıyor.
Ha, uyusun diye mi?
Evet.
Kapat bakalım bir. Uyusun bakalım. Gözleri yanıyor Hafsa.
Kapatamıyor. Kapat.
Ha horluyormuş bu Hafsa.
Kapatamıyor.
Ha, kapatıyorsun işte öyle. Evet, çok komikmiş. <laughs>
<laughs> Komik.
Evet. Evet, burada da bunu bunlar varmış. Bak Hafsa, burada küçük prenses şeyi var. Saray var burada galiba. Prensesin sarayı bunlar. Bak bunlar da köpekler bak. Bir sürü değişik değişik süs köpekleri var burada.
Evet. Fiyatına bak.
Bir sürü. Bir sürü. Bunlar çok pahalı ama.
Fiyatına bak baba.
Bak bu kadar fiyatı yirmi beş dolar.
Alamayız.
Sanki biraz pahalı gibi.
Buna bak. Bunun fiyatına.
Bu ne kadar? O da bak şurada yazıyor on beş dolar.
Hadi.
Bak burada yazıyor. on beş seksen dokuz diyor.
Alamayız değil mi?
Çok pahalı bence.
Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.